Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir on üç Temmuz kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Cem Nero tava seti, ikili, yüz altmış dokuz lira. Hascevher Lotus granit tencere, yirmi dört santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Hascevher Lotus granit tava, iki yüz elli dokuz lira. Saklama kabı, üçlü, otuz üç lira. Cam matara çeşitleri, bin mililitre, elli beş lira. Hascevher Lotus granit karnıyarık tenceresi, yirmi altı santimetre, üç yüz doksan dokuz lira. Süzgeçli kase seti, üçlü, elli beş lira. Metal çırpıcı çeşitleri, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Dolap içi düzenleyici raf, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Hascevher tencere seti, altı parça, dört yüz doksan dokuz lira. Tepsi çeşitleri, on üç lira. Kütahya porselen fincan takımı, on iki parça, yüz yetmiş dokuz lira. Cam sunum tabağı çeşitleri, on lira. Cam saklama kabı, on beş lira. Kulplu desenli alık, bir litre, yirmi yedi virgül elli Türk lirası. Cam kase, altılı, elli lira. Kare kase, on yedi virgül elli Türk lirası. Kütahya porselen kupa çeşitleri, yirmi beş lira. Saklama kabı, üçlü, altmış lira. Kütahya porselen kase, yirmi beş lira. Borcam çeyiz seti, dört parça, yüz yetmiş dokuz lira. Kare kase, beş yüz mililitre, beş lira. Paşabahçe İrem çay bardağı, altılı, elli lira. Cam lokumluk, sosluk, altılı, yirmi beş lira. Büyük boy kayık tabak, altı virgül elli Türk lirası. Kare, yuvarlak servis tabağı, dokuz lira. Kare, yuvarlak pasta tabağı, adet fiyatı sekiz lira. Paşabahçe fincan seti, dört parça, yüz on dokuz lira. Kapaklı benekli kase, üç bin mililitre, kırk beş lira. Borcam çok amaçlı kase, üç bin cc, seksen lira. Kare kase, üç virgül sekiz litre, on sekiz virgül elli Türk lirası. Hobby Life piknik sepeti, yetmiş beş lira. Flavel dijital baskül, yüz doksan dokuz lira. Borosilikat cam cezve, kırk lira. Paşabahçe Homemade kavanoz, bin cc, otuz lira. Paşabahçe Homemade kavanoz, beş yüz cc, yirmi beş lira. Paşabahçe Homemade kavanoz, üç yüz cc, yirmi lira.
Kapaklı benekli kase, bin beş yüz mililitre, otuz lira. Şafır Chef Mix Multi Blender seti, yedi yüz doksan dokuz lira. Arzum Monomix Çubuk Blender, üç yüz doksan dokuz lira. Kiwi elektrikli cezve, yüz otuz dokuz lira. Arzum Nuvo saç maşası, üç yüz kırk dokuz lira. Kiwi mini tost makinesi, üç yüz yirmi dokuz lira. ONVO yağsız fritöz Airfryer, on iki litre kapasiteli, bin sekiz yüz watt, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Hobby Life kare yuvarlak çukur tabak, sekiz lira. Küçük boy plastik kayık tabaklar, dört virgül elli Türk lirası. Kilim, yüz yirmiye yüz seksen santimetre, yüz elli dokuz lira. Aprilla şarjlı epilatör, iki yüz altmış dokuz lira. Kiwi elektrikli süpürge, sekiz yüz kırk dokuz lira. Aprilla ayak masaj aleti, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi, üç yüz kırk dokuz lira. Üçlü koltuk, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Berger, bin beş yüz doksan dokuz lira. Kiwi vantilatör, üç yüz altmış dokuz lira. Koltuk örtüsü, yüz yetmişe iki yüz on santimetre, yetmiş dokuz lira. Silk Blue bayan fitilli ip askılı şortlu takım, seksen lira. Orkide saksısı bir buçuk litre, on dört lira. Bordürlü yüz havlusu, otuz lira. Bay büyük beden kolsuz kaprili pijama takımı, iki X large ve üç X large beden, yüz seksen dokuz lira. Bayan dokuma viskon şort, small'dan X large bedene kadar, yetmiş lira. Huno Bay, bayan sarmalı terlik, yüz yirmi dokuz lira. Bayan büyük beden uzun alt, yetmiş lira. Bayan sıfıt kol viskon elbise, small'dan X large bedene kadar, yüz otuz dokuz lira. Bitki toprağı, on litre, on yedi lira. Rok'tan çok amaçlı mutfak makası, yirmi lira. Bay Seamless Boxer, yirmi sekiz lira. Peluşlu toka ve taç çeşitleri, dokuz lira. Silk Blue bayan tül detaylı toparlayıcı, yetmiş lira. Silk Blue bayan düğme detaylı sütyen, yüz lira. Bay büyük beden şort, iki X large ve üç X large bedenlerde, yetmiş beş lira. Plastik elbise askısı, altılı, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Banyo köşeliği, yirmi beş lira. Bay bayan patik çorap, üçlü, yirmi üç lira. Mini hortum makara seti, on metre, beş yüz kırk dokuz lira. Termoizolasyonlu piknik çantası, on beş litre, doksan beş lira.
Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası, yetmiş beş lira. üç kollu döner fıskiyeler, yüz yirmi dokuz lira. Triatlon oyuncak bisiklet, scooter kaskı, altmış lira. Bahçe sulama tabancası, altmış lira. Bahçe sulama tabancası seti, seksen lira. Termoizolasyonlu piknik sepeti, yirmi dört litre, yüz kırk dokuz lira. Otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabanca seti, yüz lira. Kale termos çeşitleri, yirmi litre, iki yüz doksan dokuz lira. Volta M dört Neo üç tekerlekli elektrikli moped, yirmi beş bin dokuz yüz doksan lira. Otomatik sulama zamanlayıcısı, beş yüz doksan dokuz lira. Triatlon dart seti, yüz lira. Kedi köpek maması çeşitleri, dört yüz gram, on beş lira. Triatlon pilates topu, yirmi santimetre, yirmi sekiz lira. Dizli kedirseklik koruyucu set, altmış lira. Çelik badminton seti, doksan lira. Triatlon ahşap kaykay çeşitleri, iki yüz lira. Pilates ve yoga egzersiz bandı, beşli, kırk lira. Yoga roller çeşitleri, yüz otuz dokuz lira. Best Pet fileto tavuklu jetli yaş kedi maması, dokuz lira. Triatlon ışıklı scooter, üç yüz doksan dokuz lira. Fileto somonlu yaş kedi maması, seksen beş gram, dokuz lira. Triatlon maxi ışıklı scooter, beş yüz kırk dokuz lira. Resimli klasikler kitapları, sekiz lira. beşinci sınıf yaz tatil kitabı, elli lira. Oyuncak metal traktör, yüz lira. Oyuncak masaüstü aynalı makyaj seti, yüz altmış dokuz lira. Dolu on iki volt akülü araba, iki bin dokuz yüz doksan lira. Dolu ranchero römorklu traktör, altı yüz kırk dokuz lira. Tahmin etme kutu oyunları, yetmiş lira. A yüz bir on üç Temmuz kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.